Merhaba, bu yayında konuşmaktan söz edeceğiz ancak uygun bir üslupla konuşmaktan. Biliyorsunuz, konuşan insanlar anlaşırlar, konuşmayan insanlar anlaşamazlar. Konuşmak derken kendini ifade etmek konusundan bahsediyorum. İnsan kendisini nasıl ifade eder? Mümkünse konuşarak ya da bazı insanlar resim yaparak kendisini anlatırlar. Bazı insanlar yazılar yazarak kendilerini anlatırlar. Ancak insanlar uygun üslupla bir anlatım tarzı benimsemişlerse ve kendilerini anlatabiliyorlarsa bu harikadır. Çünkü konuşmak rahatlamak demektir. Konuşmak dolu olan bir hazneyi yararlı bir halde dışarıya yansıtmak demektir. Yeni resimler oluşturmaktır, yeni hikayeler yazmaktır, yeni mutluluklar kazanmaktır. Dediğim gibi uygun üslubu tercih eden insanlar kazanırlar. Neden? Çünkü uygun üslup olmadığı zaman kötü bir resim boya israfıdır. Kötü bir konuşma enerji israfıdır. Ve orada değer yoktur. Kişilerin değer görebileceği bir ortamın oluşması için orada yapıcı bir üslubun olması gerekir. Bunu bilenler zaten böyle yapıyorlar ancak bilmeyen kişilerinse bu gerekliliği bilmeleri elzemdir. O zaman neler olur? O zaman mutlu hikayeler yazılır. O zaman mutlu hayatlar yaşanır. O zaman insan hayatta olmaktan duyulan o mutluluğu duyumsar. İşte bu kişinin bazen elindedir. Mesela ikili ilişkilerde ya da kadın erkek ilişkisinde konuşmak ne kadar önemlidir biliyorsunuz. Örneğin bir kadın kendisini anlatmayan, kendisini ifade edemeyen bir erkeği tercih etmez. Çünkü genel olarak böyle düşünülür ve karşısındaki kişinin işlevsel şeyler yapamayacağını düşünür kadın. Yani güvenebileceği bir erkeğin yanında olmasını istediği için, o kişide de güvenebilecek mefhumlar göremediği için o zaman kadın rotasını başka yöne çevirebilir. Çünkü biraz da içgüdüsel bir konudur bu. O nedenle konuşmak gerek işinizde, gerek evinizde, gerek iletişimlerinizin her türünde dikkatle ele alındığında harikalar oluşturabileceğiniz bir yoldur. Mutlu günler.